Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Musa, uzun bir zamandır yapmamı istediğiniz şeyi şu anda yapıyorum ve benim de daha çok istediğim bir şeydi bu. Arkadaşlar görüyorsunuz 30 bine yakın altınımız var ve 4300 civarında da bir güç puanımız var. Sonunda hesabımızı maxlıyoruz. Buradan seviyeye göre dediğim zaman sadece hesabımın maxlanmayan 3 tane karakterim var. RT, Hank ve Janet. Bunları oynamadığım için asla maxlamıyordum ve hemen maxlayacağım. Peki videoya geçmeden kanalıma abone olup yorumda atarsanız çok mutlu olurum. Ve videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve birer de bu videoya yorum atarsanız çok mutlu olurum. Hemen Hank'ten o başlayacağım. Hank'i bilenler bilir, hani hiç sevmiyorum ben Hank'i, yani sevmediğim bir karakter bu Hank. Ama maxlayacağız. Ben ufak bir hesaplama yaptım. Güç puanımız yetmeyecek. Aşağı yukarı bir 40 tane eksiğimiz kalacak. Onu da hemen maxlayacağım. Hemen şöyle Janet'ı da maxlayayım. Evet bak dediğim gibi yetmedi. Hemen buradan Edgar'a geleceğim. Edgar'da birikmiş bir güç puanımız vardı. Daha doğrusu birçoğunda birikmiş güç puanımız vardı. Onları da sırayla alacağım. Görüyorsunuz 200 tane bir güç puanı birikmiş. Bu 75 taneye kredi alayım ben hemen. Buradan da 200 güç puanına Edgar'ın da ustalığını da alalım. Hemen buradan tekrar en aşağı indiğimiz zaman RT'yi de maxlıyoruz arkadaşlar ve hesabımız sonunda maxlandı. Evet, yıllar önce hesabım max'tı bu. 11 seviyeler geldi, bunlar geldi fakat derken hesabım max değildi henüz. Şu an gördüğünüz gibi bütün karakterlerim 11 oldu. Maksimum seviyede oldu. Daha fazla altına ve güç puanına ihtiyacım yok artık yeni karakterler gelene kadar. Altınlarımız birikecek. Asla kostüm almayacağım. Altındır, gümüştür vesaire. Oynadığım ve ihtiyacım olan aksesuarları vesaire sadece onları alırım. Hani bunlara para veririm. Onun haricinde asla altınları harcamayacağım, kostüm vesairedir. Ve arkadaşlar geçenki videomda izleyenler bilir. Brawl Pass açmıştık. Onun haricinde bir sürü mücevherimiz birikmişti. Burada da bir 5000 mücevherimiz vardı. Bu görmüş olduğunuz kostümlerin hiçbirini almayacağım. Çakma kostüm almayı sevmiyorum. Bunların zaten orijinali bende mevcut. Yani bu kostümler orijinalinden çakma olduğu için bu kostümleri almayacağım. Uzun bir süredir almak istediğim bir kostüm var. Odin Cordelius. Cordelius'ta zaten güzel bir kostümüm yok. Şöyle görüyorsunuz. Zehirli Cordelius var. Bu da zaten 30 taşlı bir kostüm ve bana kutudan çıkmıştı. Yumurtadan her neyse. Ve hemen burada Odin Cordelius'u 5000 mücevher vererek alacağım. Çok güzel ya hani Odin Cordelius. Devam diyelim. Onun haricinde pinini ve şeyini de aldık hemen, profil resmini. Gayet güzel bir kostüm ya yani Cordelius'un. Geri arkasını dönüyor falan. Ve arkadaşlar Brawl Pass'imizde kalan mücevherleri de hemen toplayacağım hızlı bir şekilde. 3000 aşağı yukarı 3000 tane falan bir şey gelecek buradan bize. Mücevher gelecek yanlış hesaplamadıysam. 1000 oradan 2.5 oldu. Yani 2500. Bayağı da bir mücevherimiz gelecek yine. 5000 olmasa da bir 2.5'u çok rahat geçecek. Zaten tek kademeden 2.5 Aldık 2500 daha doğrusu. 100 tane tek tek alıyoruz. Bu arada aşağıda falan kalmadı değil mi? Evet. Krediler, yine yeni karakter var. Yeni karakter gelecek yeni güncellemede. Onun için saklayacağım. Onun haricinde açtığımız veya açacağımız başka bir mücevherimiz kalmadı. Yine 3900 tane de mücevherimiz birikti. Sizleri sıkmadan bir Orden Cordelius'la birkaç maç atacağım. Arkadaşlar evet biliyorum soygunda Cordelius alınmaz. Fakat aşamalı girdiğim için ve benim rankımın da elmas olduğu için yani full düşük adamlar falan verecek. O yüzden Cordelius alıp denemek istedim. Hem de aşamalıya bir katkımız olsun. Umarım yeneriz. Ben daha çok burada defans oynayacağım. Hani savunmaya yönelik oynayacağım da. Bizim adamlar gerçekten hiçbir iş yapmıyor şu an. Niye ya? Bu arada keşke atılmayı alsaydım. Alanım bile küçük ya benim. Hani pek bir şansım yok burada. Adamların açılması lazım ama hiçbir şey yapmıyorlar. Ben bu Rico'yu çekebilir miyim? Ya çok kötü bu ulti attım. Şöyle soldan doğru bir kıvrılayım bakayım hani. Adamlar daha çok hasar vuruyor bizden ve daha çok soygun karakterler aldıkları için hani seni abi tamam çok kötü ultiler atıyorum, özür dilerim. Leon görünmez oldu. Ya gerçekten çok inanılmaz derecede kötü ulti attım yani. Oto bassam daha iyiydi. Seni böyle bir dondurayım ben. Çok güzel. Crow'un hiperi yeter bu arada. Sırf Crow'un hiperi bile. Gel seni, ah işte bu sefer doğru kullandım. Ben kaçayım. Bizimkiler rahat halletsin işlerini. Ben aşağı doğru kaçarsam adam bizim base'de ve maç bitmiş. Gerçekten güzel. Az önceki maçı çok rahat bir şekilde kazandık. Sağ olsunlar Rico ve <laughs> Rico demişim pardon. Crow ve Spike çok iyi iş yaptılar. Ben gölge alemindeyken. Zaten Crow'un hiper şarjı abi başka bir boyutta ya. Çok güçlü, çok güzel. Kasanın canını direkt indirebiliyor. Rico biraz sağdan doğru oynuyor ama. Gel buraya. Aa, biraz zaman kazanmak istedim aslında ya. Orada bilerek ateş etmedim de keşke ateş etseydim. Hani zaman kazanmaktan kastım. Neyse keşke öldürseydim. Bir dahakine böyle aceleci davranmayacağım. Öldüreceğim, geçeceğim. Abi Odin Cordelius'a baktığın zaman gerçekten güzel bir pin ya. Hani güzel bir kostüm. Ama sanki böyle gözleri falan ön tarafı biraz daha güzel olabilirdi. Bir de alanımın yani vuruş hasarımın biraz kısa olması, menzilim o gayet etkiliyor bizi. Evet, bu sefer ultimi düzgün atacağım ve ultimi Bull'a veya hatta Bull'a da değil Rico'ya atmayı düşünüyorum. Rico ultisini bana atacaktı. Hemen Bull'u çektiğim için yanlışlıkla başka bir yerlere attı bu arada. Ben sana şey yapmam. Kasaya hasar vurdurtmam. Çok güzel ama biraz fazla hasar yedik. Crow'un bir an önce hiperini açması lazım. Ben Bull'u çekemedim ne yazık ki. Ve aksesuarım da boşa gitti abi ya. Olmaz ki böyle. Çok kötü oynadım bu el. Hemen saldırıya geçmemiz lazım Crow'la beraber. Sen git. Sen de git.
Abi en kötü, en kötü Cordelius oyuncusu ben olabilirim yani. Attığım 5 ultinin 4'ü boşa gitti ya. Ya biraz daha hani bilgisayardan tutturmak zor olduğu için hani uzağa falan, hayır hayır. Abi ben niye yakınlaştım ki? Bu arada ben doğmadan adamlar muhtemelen o kasayı bitirir gibime geliyordu. Aa, unuttum ben. Ya sen ne kadar kasaya gidersen git ben sana hasar vurdurmam o kasaya ki. Spike. Süpersin Spike. Spike muhtemelen benim gölgemin olduğu yer anladığı için burada bekledi Bull için. Gayet güzel kazandık bu maçımızı. Gayet de kolay bir maçtı. Son ultimizi de boşalttık, olamaz. Ya abi dedim ki bir Cordelius'la bir hesaplaşmaya gireyim hani. Biraz hesaplaşmada oynayayım falan. Sürekli ilk yeniliyorum yani. Olamaz böyle bir şey. Hani sürekli yeniliyorum, evet. Artık benim şanssızlığım mıdır bilmiyorum. Sinir olmaya başladım artık. Ama bu arada bu maç yeneceğimi düşünmüyorum. Hani yenileceğimi düşünmüyorum çünkü yükleri falan biraz fazla topladık ve eş. Eşi alır mıyız? Abi eş beni alır diyecektim ki. Sana ben o yükü salmayacağım Pam. Evet, riske girdim. O yükü sana salmayacağım ben. Ben öldürdüm, ben alacağım. Ve bir sonraki hedefim de sensin. Onu... Tamam, çok güzel yükü aldık. Aa, gitmedi. Tamam. Kime fokuslanacağınız belli oldu. Bu Pam'in canı ölmek istiyor. Kraliçe Pam. Ama senin kraliyetin burada geçmez Pam. Abi bak yine aynısı olacak. Hayır hayır hayır. Tamam, ben çok ayar oldum ya bu Pam'e. Seni keseceğim Pam. Seni keseceğim ve birinci olmak umurumda değil. Seni kesmek tek amacım. Keşke aksesuarımız veya hiper şarjımız olsaydı. Ah ama ya, Kit atlayıp öldürmeseydi beni. Of. Onun da amacı aynı benimki gibiydi. Kit atlayıp öldürmeseydi beni. Kesemeyecekti ikimizi de. Biraz da 2018 yapımı Yıldız Shelly'mizle devam edelim. Shelly bayağıdır oynamıyordum. Özellikle de bu kostümle oynamıyordum. Sen ama ne yapıyorsun Nitacım? He? Abi yapma ya abi. Üf. Çok kötü eğimim ya. Yanık gel buraya. Mr. Yanık mısın sen yoksa? Ama ben uyuz oldum sana, ne yapacağız onu? Ben senin peşini bırakmayacağım hani. Biliyorsundur umarım. Çok güzel. Benim olanı alırım. Ve sen de buna engel olamazsın. <laughs> Spike'ın kaçışa bak. Nefret ediyorum bu Mortis oyuncularından. Gel lan buraya. Yıldız Şelim yok diye kıskanıyorsunuz değil mi? Sürekli bana fokus atıyorsunuz. Ne bak, daha tutturamıyorum bile Arti'yi. Benimle VS'ye girme, kaybedersin. Ya kardeşim sen niye pusuyorsun burada Larry Lover alıp ya? Şimdi çalıdan biri çıkıp vuracak, öldürecek, yine sinir olacağız. Hiç gerek yok o yüzden. Ben gideyim biraz güç toplayayım kendime. Bunları hızlı hızlı alayım.
Kanka sen baya baya yürek yemişsin ama Arti. Çok güzel. Canım çok az, biraz fullleyeceğim, öyle gireceğim daha. Şuna bak abi ya. Haritanın hakimi bizim olmamız lazım. Korkak gibi köşelerde takılıyoruz. Bu yükü de çalabilir miyiz hocam? Burada bana ekmek çıkar mı? Çıktı. Ya ama ben bu yükü alsaydım onu da alırdım. Kanka. O yük benim hakkım bu arada. Kimse kusura bakmasın. Sana da böyle 1-2 1-2 vururum. Bu yükümü de alırım. Benim yavaşlatmam vardı değil mi? Ya ama yapma ya. Of, sürekli aynı şey oluyor arkadaşlar. Çok çok sıkıldım. Of. Neyse, bir gıdım ilerleyemedik. Böyle de değişik, eğlenceli mi diyeyim artık, troll mi diyeyim, sinir bozucu mu diyeyim, çok değişik maçlarımız oldu. Videomuz buraya kadardı. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.